Bayanlar baylar, merhaba, ben Mysuf ve bugün sizlere Minecraft hakkında bilmediğiniz 30 bilgiyi vereceğim. O zaman abone olduysanız başlıyoruz. Minecraft'ta Nether'a kova ile su koyamazsınız. Fakat Nether'a kazan koyduktan sonra onun içerisine su koyabiliyorsunuz. Minecraft'ta üçlü mızrağa sadakat büyüsü basarsanız nereye atarsanız atın size doğru geri döner. Ama envanteriniz doluysa sizinle beraber dolaşır. Minecraft'ta Iron Golemlerin yüzme yeteneği yoktur. Bu yüzden suya girdikleri anda suyun en dibine doğru batarlar. Minecraft'ta Endermite'lar ilk eklendiği zamanlarda görüntüleri Silverfish'lerle aynıydı. Sadece renk farkı vardı. Minecraft Beta 1.8.1 sürümünde yaratıcı mod ilk eklendiği zamanlarda bir bug vardı. Bu sürümde yaratıcı modda uçarken moblara çok uzak mesafelerden vurabiliyorduk. Patika şeklinde olan çimenin içinden huniye item bırakabiliyoruz. Eğer çakıl blokları ruh kumunun üzerine düşerse kırılır. Kafanıza creeper kafası takarsanız creeperların sizi fark etme şansı %50 azalacaktır. Demek istediğim bu değildi. Servet 3 basılı kürek ile çakıl kırarsanız çakmak taşı düşme oranı %100 olur. 2 blok boyutundaki çiçekleri kopyalamak için birinin üzerine gelip kemik tozu ile sağ klik yapmanız yeterli. Bu şekilde istediğiniz kadar bu çiçeklerden elde edebilirsiniz. Tek bir Stronghold kütüphanesinde 233 kitaplık bulunmakta. Ve bu kitaplıkları kırdığınızda size toplam 699 tane kitap verir. Snapshot 15W31A Combat Update güncellemesinde ilginç bir olay vardı. End dünyasında Dragon'u öldürdükten sonra onu geri spawn etmek için yine End dünyasında Clay Block ile Creeper kafası inşa ettiğimizde Dragon geri dönüyordu ve ortaya bu havalı görüntü çıkıyordu. Demir golemin canı azaldığında üstleri çatlak hal alır. Eğer elinizde demir varsa demir ile goleme sağ tık yapıp onu sağlığına geri kavuşturabilirsiniz. Katman kayası dokusu taş dokusunun kontrastının artırılmış şeklidir. Minecraft 1.9 Combat Update güncellemesinde eğlenceli bir bug vardı. Bu bug'da eğer slime bloğunun üzerine tekne koyup ardından ona binerseniz tekne size yukarıya doğru uçurur. Piglinler kapıları açma ve kapatma özelliğine sahip tek düşman yaratıktır. Diğer düşman yaratıklarda bu özellik yoktur. Alevden çehre büyülü kılıçla öldürdüğünüz hayvanların etleri pişmiş olarak düşer. Eğer kamp ateşinin üzerinde yanarak bir hayvan ölürse düşüreceği et yine de çiğ olur. Gelelim Minecraft 1.14.4 güncellemesindeki bir bug'a. Bu bug'da eğer bir kayanın üzerinde sürekli zıplarsanız sonra bir bloğa çıkarsanız düşme hasarı alırsınız. Zıpladığınız süreye göre alacağınız hasar değişecektir.
Bugünlerde bir köpek evcilleştirdiğiniz zaman tasması kırmızı renkte olur. Fakat 1.8 ve öncesindeki güncellemelerde bir köpek evcilleştirirseniz tasması daha açık tonda turuncu renkte olur. Yaratıcı modda bir hayvan spawn ettiğinizde onun alt kısmına tıklarsanız yavrusunu da spawn edebilirsiniz. Eğer ıslak süngeri fırında ısıtarak kuruturken kömürü kaldırıp yerine kova koyarsanız sıkılan süngerin suları o kovaya dolar. Minecraft'ta kediler çok tatlı ve sanki ocelotların daha küçük hali gibi. Herhangi bir canlı şans eseri elinde ölmeme totemi tutarsa onu öldürmek istediğimizde ölmeme totemi devreye girer ve canlı ölmez. Eski sürümlerde yontulmuş bal kabağları doğal olarak dünyamızda bulunabiliyordu. Ama yeni sürümlerde onları kendi ellerimizle yontmamız gerekir. Çöl piramitlerinin üst kısmını feneri aktif edebilecek bloklarla kaplayıp en üstte de fener koyarsanız fener tam gücüyle çalışır. Endermenleri öldürerek Ender incisi almanın en kolay yolu onları bir kayığa oturtmaktır. Bu şekilde ışınlanamayacakları için onları rahatlıkla öldüre ve Ender incisi alabilirsiniz. Minecraft'ta köpekler çok tatlı. Peki onlarla olan dostluğumuzun onlara daha fazla can kattığını biliyor muydunuz? Şöyle ki, evcil köpeklerin canı 10 kalpken evcil olmayan bir kurdun canı 4'tür. Netherite kazmalar ne kadar dayanıklı olursa olsun bir altın kazma kadar hızlı kazamaz. Tatlı orman meyveleri tatlı oldukları kadar yüksekten düşerken altınıza koyarsanız o kadar da koruyucu olur.